Geri gelsen hep beraber en öndesin.
Arkadaşlar iki adım geri gelsek ne olacak?
Evet.
Bugün bütün meydanları Taksim Meydanı, bütün alanları 1 Mayıs alanı olarak gördüğümüz için uzun zamandır Türkiye'nin her bölgesinde birlik, mücadele ve dayanışma gününü bir şölen havasında gerçekleştirmekteyiz. Bu yılda işçi hareketinin, sendikal hareketinin merkezi olan Kocaeli'de HAK-İŞ mensuplarıyla bir araya geleceğiz. Aynı zamanda 81 ilde HAK-İŞ il başkanlıkları 1 Mayıs bildirimizi meydanlarda okuyup kardeşlerimizle dayanışma içerisinde olduğumuzu ifade edeceğiz. 1 Mayıs Birlik Mücadele Dayanışma Günü'nü meydan tartışmalarına, polislerin, tomaların, biber gazlarının, barikatların olmadığı 1 Mayıs'ları hep özledik, hep hayal ettik. Bunu gerçekleştirmek için büyük bir mücadele yaptık. Bugün de bu meydanda bize izin verilmiş olsaydı burada mitingimizi yapabilirdik. Ama izin verilmemişse izin verilen meydanlarda hakkımızı ve taleplerimizi yüksek sesle konuşmak ve bütün dünyaya buradan birlik mesajı vermek bizim sorumluluğumuzdadır. Onun için HAK-İŞ olarak bugün Türkiye'nin bütün meydanlarında, dünyanın bütün meydanlarında özgürlük, adalet, barış isteyen, emek hareketinin sorunlarını bir bir ortaya koyup çözümler talep eden bütün emekçilerle dayanışmamızı buradan bir kez daha ifade ediyoruz. 1 Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nün eğer imkan varsa bu meydan dahil Türkiye'nin bütün meydanlarında kutlanmasını biz destekliyoruz. 2009 yılında HAK-İŞ olarak bu meydanda 1 Mayıs etkinliklerini gerçekleştirdik. 2010-2011 yılında bütün emek örgütleriyle bu meydanda 1 Mayıs etkinliklerini gerçekleştirdik. Bu meydanla ilgili tartışmaları biz o tarihte sona erdirdik. Bundan sonra Taksim'de verilecek izinle burada yapabiliriz. Eğer burada izin yoksa Türkiye'nin bütün meydanları bizim meydanlarımızdır. Bütün alanlar bizim alanlarımızdır. Meydan tartışmalarıyla, bir kısım güvenlik gerekçeleriyle kaos ve gerilim oluşturmak, kaos ve gerilimin etrafında dönmek emek hareketine büyük haksızlıktır.
Kocaeli'de yüz binlerin, Bursa'da, İzmir'de, Samsun'da, değişik illerde yüz binlerin meydanlarda haklarını talep ettiği bir günde meydan tartışmalarının, geldik geleceğiz demenin, polisin, copların, tomaların, hasılı barikatların olduğu bir günü asla istemiyoruz. İstanbul'un normalleşmesini, bu meydanın da normalleşmesini istiyoruz. Bütün emek hareketinin temsilcilerine, bileşenlerine buradan çağrı yapıyoruz. Ne olursunuz, emeğin bunca sorunları var. Emek hareketinin, emekçilerin bunca sorunları var. Bu sorunların çözümü için meydanlarda hiç değilse 1 Mayıs'ta birlik, mücadele ve dayanışmayı gerçekleştirelim. Taleplerimizi yüksek sesle ifade edelim. Eleştirilerimizi yüksek sesle yapalım ama bunu bir şölen havasında yapalım. 1 Mayıs'ın üzerine bu tür gölgelerin düşmesini istemiyoruz. Onun için biz HAK-İŞ olarak birlik, mücadele ve dayanışma gününün ruhuna uygun şekilde insanca yaşamak, insanca çalışmak, insan onuruna uygun iş talep etmek için Kocaeli meydanlarında olacağız ve bütün taleplerimizi oradan ifade edeceğiz. Bugün burada 1 Mayıs'ta kaybettiklerimizi tekrar rahmetle anarken 1977'nin hesabının soruluncaya kadar arkasında takipçisi olacağız. Bizimle burada bulunan Hak İşli kardeşlerimize, değerli basın mensuplarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sesleniyoruz. Bugün buradayız. Bugün 81 ildeyiz. Birlik, dayanışma ve mücadelemizi haykırmak için 81 ilde sizlerleyiz.
Siyonist İsrail Devleti tarafından esir alınan bütün Filistinli işçilerin serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Başkenti Kudüs olan özgür ve bağımsız Filistin Devleti kuruluncaya kadar mücadele edeceğimizi bir kez daha ilan ediyoruz.
Taleplerimizi tüm kamuoyuna duyuruyoruz.
Emeğin hakkı için HAK-İŞ burada.
1 Mayıs'ını kutluyoruz. Evet. Birlik mücadele günümüzü.